Asgari ücretin açıklanmasının ardından S S K ve Bağ-Kur emeklisinin alacağı en düşük emekli maaşı belli oldu. Asgari ücretin on yedi bin iki T L olarak açıklanmasının ardından milyonların gözü bu kez de emekli ve memur maaşlarına çevrildi. Milyonlarca emekli Ocak ayında maaşlara ne kadar zam yapılacağını merak ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, üç Ocak'ta enflasyonu açıklamasının ardından emekli maaşı ve memur zammı oranı netleşecek. üç Ocağa sayılı günler kala iki bin yirmi dörtte S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin alacağı en düşük emekli maaşı ortaya çıktı. Memur emeklisine ne kadar zam yapılacak? Aralık ayında enflasyon yüzde üç virgül yirmi altı olursa son altı ayın enflasyon farkı yüzde otuz sekize ulaşacağının altını çizen Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, memur emeklileri için tahmini zam oranını açıkladı. Enflasyon farkı ve toplu sözleşme zamıyla birlikte memur emeklilere yüzde elli oranında artış yapılacağını belirten Yılmaz, memur emeklilerinin maaşının Ocak ayından itibaren on dört bin sekiz yüz on dört T L seviyesine çıkacağını söyledi. Milyonlarca S S K ve Bağ-Kur emeklisi için de geçtiğimiz dönemde yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi oranında enflasyon açıklandığının altını çizen Yılmaz, bu yıl ise yüzde elliye tamamlanarak eşit oranda zam gelmesini beklediğini söyledi. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, milyonlarca emeklinin aklındaki soruya da yanıt verdi. Kök aylık ve taban aylığa dikkat çeken Yılmaz, en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Örneğin beş bin T L kök aylığı alan emeklinin iki bin yirmi üçteki dönem enflasyon tahminine göre maaş farkının altı bin dokuz yüz T L'ye çıkacağını söyledi. Öte yandan taban aylıklarının ise on bin T L on iki bin beş yüz T L'ye ulaşacağını iddia etti.